Arzu teyze ne olur bunu alalım.
Anne ne olur bunu alalım.
Bak kalemleri de var. beş yüz T L.
Ya çok ısrar ediyor.
Ama çok iyi.
Hira da var ya en az dört beş aydır bu defter.
Bence alalım arkadaşlar.
Ama bu defter beş yüz T L arkadaşlar.
Anne bak, burada bir sürü kıyafet stickerları,
beş.
Bakın burada da çıplak kadınlar var.
stickerları var. Sonra buraya giriyoruz.
Çıplak kadınlar.
Burada çıplak kadınlar var.
Yani çıplak derken onları böyle giydiriyorsun.
Buradaki kalemlerle onları istediğimiz üstleri çiziyoruz. Ben bunları keserim hatta. Anne, sonra böyle modeller var.
Böyle modeller var. Evet.
Bunlar var.
Bunları da boyuyorsun.
Böyle var.
Bu adam. Adam.
Annem ne olursa olsun ben bu
Adam mı kız?
Hayır adam.
de...
Bak.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Adam.
Adam, ay, yok kadın mı adam mı belli değil.
Aa. Yo adam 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 da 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 dam.
<laughs> Ya arkadaşlar beş yüz T L, beş yüz T L.
Anne bak. Anne.
Ben mi cimriyim?
Benim çok.
Ben mi cimriyim ya? Hira, annem beş yüz T L verilir mi bu deftere?
Anne ne olur.
Bir de kapağını gösterelim arkadaşlar.
Anne ben teyze şu kalemlere de yirmi dokuz doksan T L
Verilir mi beş yüz T L?
Ne?
verin.
Bakayım Hira.
yüz otuz.
Annem çok is-, çok istediğini biliyorum o defteri ama ben beş yüz T L o deftere veremem.
Ayşe bu kutu yüz otuz T L.
Anne ben kendi paramla alacağım.
Annem kendi paranla da olsa
Şu an üç yüz seksen.
Yine kendi paranla da et.
o, o para da senin paran da bizim paramız. O da bizim paramız annem, ne farkı var?
Ben bunu iki yüz seksen iki T L'ydi bu.
Zamlanmış demek ki. Her şey zamlandı. iki yüz seksen iki diye geldik, beş yüz T L olmuş. Yani ben beş yüz T L bir deftere vermem. Bilmiyorum. Cimri diyebilirsiniz bana arkadaşlar ama çok fazla. beş yüz T L yani. O ne kadar?
Bu iki yüz seksen T L.
Ama bu bir şey değil işte ya.
Ama bunun boya kalemi yok.
E, tamam, sizin bir sürü boya kaleminiz var zaten Hira.
Bunu sadece şöyle çıkart. Ne? Buraya getirmedim.
Olur mu? Bütün boya kalemlerini getirdik.
Ya anne onlarla boyanmaz.
Bu daha güzel.
Güzel bile. Siz şaka mısınız?
Hayır bu daha kötü. Onun sticker şeyleri.
Ama bunlar çıkıyor.
Hayır, bence çok güzel. Ama senin istediğin bu elindeki.
Bunu mu beğenmiyorsunuz ya?
beş yüz T L. Yok, yok çok fazla. Ciddi çok fazla yani.
Şurasına sticker yok.
Ya haksız mıyım arkadaşlar? Böyle üzülüyorum bir şeyi çok istediğimde almadığım zaman ama yani yazık.
Ya şunu alın daha iyi ya. iki yüz seksen T L.
Tam bak o iki yüz seksen diye geldik zaten. iki yüz seksen olsaydı alacaktık.
Biraz. Ya Arzu ucuz beş yüz T L.
Neresi ucuz halbuki?
Ya ama Arzu teyze ya zaten yılda bir istiyor ya. Şunun tatlılığına bak.
Evet tatlı tatlı ama yok yani.
Bak tatlılaştır kendini.
Ya <laughs> çocuğun yüzünü ne yap?
<laughs> Alıyoruz.
Hayır almıyoruz.
Tamam biz çıkıyoruz. Hediye paketi yaptırabiliyor muyuz bu arada?
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bir bakayım şuna. Bu ne arkadaşım ya?
Ama Arzu teyze kalemlere bak, stickerlar.
Hayır ya. Hayır, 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 hayır.
Ama ağlayacağım ya.
Bu ne?
Of ya.
Bu ne ya? Ya ben böyle kendimi kötü hissediyorum biliyor musunuz? Gerçekten böyle çok istediğinde kötü hissediyorum. Ama şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Böyle bir şey. Ama yani Bu modelde bunu yapmaya çalışacaklar. Ya ne olur bana yorumlarda yazın bakalım. Eğer çoğunluk al derse alacağım. Tamam mı? Ama içimden geçen bu paraya yazık. Bunları kendi de çizer, sonra süsler. Yapabilir. Hira'nın çizimi zaten çok iyi. Yok ya. Ama dediğim gibi eğer yorumlar ağırlıklı olarak al abla şeklinde olursa alacağım. Ama y-, tamamen yorumlara bıraktım. Hiracığım, bu videoda yorumlar ağırlıklı olarak al olursa
Aslında benim kaleme ihtiyacım vardı. Bu iki kalemden aldım.
Allah.
tekrar buraya geleceğim ve bu defteri sana alacağım,
Ama bugün
Ben kalem
tamam mı?
alalım.
alacağım kendime.
Ya bugün alalım.
Hayır, ben yorumlara göre karar vereceğim.
Ayşe bugün yükle, hemen cevap versinler.
Çünkü beş yüz lira bana çok pahalı geldi.
Hemen cevap versinler.
Yani bu, bunu yayınlayacağım, bu videoyu yayınlayacağım, yorumlara bakacağım.
Kira biz gizli gizli şey gizli gizli kişi adımızı değiştirip kendi yorum verebiliriz.
Bir hafta sonra da sizin yorumlarınıza göre
Hepsini al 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 yapabiliriz yani.
<laughs> olmaz. Öyle olmaz.
Ya.
Ben anlarım. Sizin girdiğiniz hesapları anlarım ben. Kendilerine yorum yapacaklarmış.
Ben kalem alacağım.
Adımızı Uras koyarız.
Tamam ha.
Bilmem ne koyarız.
Öyle bir şey yok. Arkadaşlar yorumlarınızı ağırlıklı olarak bekliyorum.
Ya ama ya ama ya çok güzel.
Yorumlarınıza göre de Hira'ya bu defteri ya alacağım ya da almayacağım.
Ya ama ya.
Yapacak bir şey yok. Benim yani ben bana gerçekten çok pahalı geldi. Anneniz olsa ne yapardı? Eğer anneniz yanınızdaysa sorsanıza, baksanıza.
Hiç pahalı değil, beş yüz T L. Ayşe de indirim yazıyor, indirim yazıyor.
beş yüz T L ya.
İndirim yazıyor beş yüz.
Bir de indirim yani. bin liradan mı düşürmüşler?
<laughs> Evet.
Canım benim ya.
Yarı fiyatı.
Hira gerçekten iki yüz seksen lira diye geldik. Olsaydı alacaktım ben bunu sana, biliyorsun. Biliyorsun değil mi anneciğim?
iki yüz seksen T L'lik var ama o...
Evet, kötü. Kötü.
Ya bir daha bakacağım
Ya bir alsın. Ama ya. Ayşe short videoyu uzun video çevirdik ya.
Bunu uzun çektik. Bunu shorts yapacaktık normalde. Uzuna döndü çünkü Hira çok üzüldü. Hira çok üzüldü. Anneciğim bunda bir şey yok.
Var.
Yani bu sırf laf.
Anne bak bu nasıl söyleme. Bunun buralarından çıkartıp bunu buradan çıkartıp bunları takıp bunları bebek yapıyorsun boyayı.
Arzu teyze.
Yok, ben diğerini istediğini biliyorum.
Lego kalem. Aybüke peki
Lego kalemi mi?
Fiyatını gördün değil mi?
bak.
Arkadaşlar dediğim gibi bekliyorum yorumlarınızı.
kırk T L çok.
Ona göre o defteri bir hafta sonra ya alacağım ya da almayacağız. Zaten ben almama taraftarıyım. Öpüyorum.
Bir saniye gelin.
Sizleri seviyoruz.
Başka ne var?
Allah'a emanet olun.
yüz elli T L.
Hoşçakalın. Annem bu kadar üzülme.
yüz elli beş T L.
Bu ne? yüz elli beş T L olan.
Nasıl?
yüz elli beş.
Aç.
Aç bakalım ne var? Ne var?
Ha bu taşıma kapı dosyaymış.
Klasör. Klasör. <laughs> Hüsran. Hoşçakalın arkadaşlar.